Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 100 soruda doğruda açılar serimizin 3. testini çözeceğim. İlk soru klasik. İki doğru verildiği zaman birbirine paralelse hemen uzatacaktık. Uzattığımız zaman buradaki 45 ise 180'e tamamlayanı 35 derece olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde isterseniz burada şunu yapabilirsiniz. 100 ise burası 80. Kalem ucu kuralından 3'ünün toplamı 360 derece. Böyle yapabilirsiniz. Birinci yöntem 80 artı alfa artı 145 eşittir 360 derece olmalı. 145 ile bunu topladık 225 derece artı alfa eşittir 360 derece olmalı. Karşıya atarsam buradan 135 derece yani C bulduk. Bir başka yöntem de şu arkadaşlar. Genel bir kural aslında bu. Şimdi bunu uzattım. Hemen buradan da bir tane uzatıyorum. Burası 100 ise Z kuralından şuraya kadar 100. Şunu uzattım şöyle. Hatta uzatmaya gerek de yok. 145 ise 180'e tamamlaması için burasının 35 derece olması lazım. İkisini toplarsak bize alfayı 135 derece olarak verir. İkinci sorumuza gelirsek gene sivri uçtan bir tane paralel çekiyoruz. Bu ikisi paralelse tabii. 130 ise burası bütünleyeni 50 derece diyoruz. Sonra burası 100 derece. Hemen M kuralını hatırlayalım. Şunu uzattığım zaman şurası 180 olması için 40 ise ikisinin toplamı burayı verecekti. O zaman burası 60 derece oldu. Buradaki doğrunun 180 derece olması için doğru açının 60, alfa ve 50 derece toplam 180 diyoruz. 110'a 70 eklersek 180 olur. Demek ki alfa açısı 70 derece, E seçeneği. Üçüncü sorumuzda buradaki 110 derecelik iki tane duvarı topu çarptırarak pas çalışması yapıyorlarmış. Şekildeki verilen açı ölçülerine göre x'i soruyor bize. Topun duvara gelme açısı ile duvarda yansıma açısı eşittir. Yani ayna gibi düşüneceğiz. Şimdi burada arkadaşlar şuradan gidiyorum bildiğim yerden. 20 ile gelen 20 ile gitmek zorunda. İkisini toplasak 130. Burası 50 derece oldu. 180 olması için 50 ile gelen 50 ile gider diyoruz. Burası da 50 derece. 50 50 100 ise araya 80 derece kaldı. O zaman x dediğimiz A seçeneği 80 A seçeneği çıkmış olur. Dördüncü sorumuza gelirsek Yükseköğretim Kurumları sınavının TYT oturumu saat 10.15'te başlayacak. Saatin şeklini göstermiş. Burada açıları vermiş zaten. DE ile EF'nin dik olduğunu göstermiş. AB ile FK birbirine paralel demiş. AB ile FK dediğimiz şu iki duvar birbirine paralel demiş. Buna göre x'i soruyor.
Şimdi hemen şuradan bir tane paralel çekeyim ben de. Burası 52,5 ise bu da 52,5 ama herhalde işimize yaramayacak o. Burası tam 3'ü gösterdiği için 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı toplamları eşit olmak zorundaydı. Zigzag kuralı. Aşağı doğru bakan burada 90 var. Bir de aşağı doğru bakan bir tane 90 daha var. Eşittir. Yukarı doğru bakan bir 140 var. Bir de x var. İkisinin toplamı 180 derece ise 140'a ne eklersem 180 olur? 40 derece olarak buluruz. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuzda aşağıdaki şekilde ABC üçgeni ve ABC üçgeninin D doğrusu üzerinde sağ ötelemesiyle oluşan A üssü, B üssü, C üssü var. Yani ikisi eş üçgenler arkadaşlar. Sadece kaydırılmış hali. DB doğrusunun AB ile yaptığı açı 130 derece verilmiş. D2 doğrusunun A üssü C ile yaptığı açı 140 verilmiş bize. Buna göre D1 ile D2 arasındaki geniş açıyı soruyor. İkisinin kesişiminin geniş açısı şurası. Burayı soruyor. Şimdi bu 140 ise hemen şurasını 40 olarak yazayım. Ve burasıyla bu paralel olduğu için yöndeş açılardan şurasını şöyle 40 olarak getirelim. Şimdi burası şöyle hemen 130 derece olarak yazıyorum. Hatta şöyle de gidebilirim. Şurası 50 derece. Hatta şurada 50 derece olarak yazabilirim. Şurası da şöyle 70 derece. 70 80 daha 150. Şu tepedeki açımız 30 derece. 30 50 2 iç bir dış olduğu için burayı 80 buluyoruz. Şimdi 2 iç gene bir dıştan 40 ile 80'i toplasak geniş açıyı 120 olarak bulabiliriz arkadaşlar. O zaman cevabımız A seçeneği. Burayı tekrar gösteriyorum. Dikkat edelim, büyüterek göstereyim hatta. Şuradaki açıyı aldık. Yöndeş açı olduğu için buraya taşıdık. Burası 70 aynı şekilde taşıdım 70. Şu tepedeki açımız 30 derece oldu. Burası 50 derece. 2 iç bir dıştan şurayı 80 bulduk. 2 iç bir dıştan burayı da 120 derece buluyoruz. Şimdi gelelim 6. sorumuza. Aşağıda Türkiye'nin yeni açılan turistik tren yolu ve Mezopotamya Ekspresi'nin güzergahı gösterilmiştir. Ankara'dan Diyarbakır'a gidiyor gördüğünüz gibi. Ankara Kırıkkale arasındaki yol ile Malatya Elazığ arasındaki yol birbirine paralel. Yani şu ikisi paralelse oradan gidiyorsunuz. Hemen şöyle bir tane dik çekiyorum. Aynı şekilde buradan bir tane dik çekiyorum. Şimdi burada 90 çıkartırsam 40 kaldı. 90 çıkartırsam şuraya da 10 derece kaldı. Aşağı doğru bir x var. Bir burada 40 var. Ama şurayı bilmiyoruz. Devam edelim. Kırıkkale Kayseri ile Kayseri Sivas dikmiş. Yani burası 90 dereceymiş. İkisini toplarsak yukarı doğru bakanlar 100 derece, aşağı doğru bakanlar x artı 40 derece. O zaman buradan x'i 60 derece buluyoruz. Cevabımız D seçeneği.
Yedinci sorumuzda şekildeki bir izci okuluna ait flamanın görseli gösterilmiştir. Flamanın üzerindeki yeşil çizgiler ile turuncu çizgiler birbirine paraleldir. Şu turuncuyla bu birbirine paralel, yeşiller birbirine paralelse o zaman şunu gördüm. Şu açıyla bu açı yöndeş. Turuncu ile yeşil, turuncu ile yeşil. İkisi aynı yani. Mavi renkli açı kırmızının 3 bölü 2 katı, 1,5 katı olduğu için ben buna 2x desem mavi 3x. O zaman yeşil de 3x olur. İkisi eşitti. Şimdi burada bir kalem ucu var. Toplamı 360 olacaktı. 5x artı 80 eşittir 360 derece ise o zaman 5x eşittir 280 derece. 5'e bölsem 200'ü 5'e bölsem 40. 80'i 5'e bölsem 16. Demek ki toplam 56 derece. Yeşil renkli açıyı soruyor. Yeşil renkli açı 3x'ti. O zaman 3 çarpı 56'dan 150 18 daha 168 yani D seçeneği. 8. sorumuzda Aslı ile Burcu A noktasında aralarındaki açı 60 derece olduğu şekilde doğrusal biçimde yürümeye başlamışlar. Hemen bunu bir resmedeyim önce. Şöyle gidiyor. Öbürü de bu şekilde gidiyor. Aradaki açı 60 dereceymiş. Bir süre sonra Aslı 25 derecelik bir dönüş yapmış. Bu Aslı olsun. Normalde böyle düz gidecekken şöyle 25 derecelik bir dönüş yapmış. Sonra Burcu ise x derecelik bir dönüş yaparak yürümeye devam etmiş. Şimdi bu da böyle gidecekken şöyle x derecelik bir dönüş yapmış. Yürüdükleri yolların birbirine paralel olduğunu fark etmişler. Yani şu ikisi birbirine paralel. O zaman yine kalem ucu yapabilirim gibi geldi. Burası 180'e tamamlarsam 155. Şu üçünün toplamı 360 derece olması gerekiyor. 155, 60 daha 215. 360'tan çıkartırsak, 360'tan 215'i çıkartırsam buradan şurasını 145 derece bulduk. 145'in bütünleri 180'e tamamlarsam 35 derece olur. Demek ki Burcu 35 derece dönmüş oluyor. Cevabımız C seçeneği. 9. sorumuzda yukarıdaki şekilde birer uç noktaları ortak 6 tane doğru parçası ve aralarındaki açılar verilmiştir. Bu doğru parçaları eğimleri değiştirmeden hareket ettirilerek 3'ü ile A üçgeni, diğer üçü ile B üçgeni oluşturulacakmış. Buna göre AB üçgenlerinin en küçük iç açıların toplamını soruyor. Şimdi burada en küçük iç açı şurası gibi duruyor arkadaşlar. Gene hepsini bulayım burada. Çünkü birbirine yakın da gelebilir. Şimdi A ile B arasındaki açıyı bulursam A ile B arasında gördüğünüz gibi 45. En küçük olduğu belli ama gene şurayı da bulayım. BD arası açıya gelirsek 65. O zaman 110. Şuradaki açımızda 70 gelmiş olur. En küçüğü gördüğünüz gibi 45 derece. Buraya gelirsek burada da en küçüğü çok belli. F ile E arası.
Burada E F'den daha üstte aslında. Burada F E'den üstte gösterilmiş. Bir yanlışlık olmuş. Şunları şöyle değiştireyim. Aslında EF şeklinde olmalıydı. Ama gene fark etmez. Aradaki açıyı alacağım zaten. 25 derece diyorum. İkisinin toplamını soruyorsa en küçüklerin toplamı 70 derece diyoruz. Dediğim gibi burada arkadaşlar yeşille şunun yerleri farklı olmalıydı. Çünkü F E'nin altında, üstünde değil. 10. sorumuza bakarsak Atakan farklı renkteki dikdörtgen biçimdeki 3 kartonu düz bir zemine rastgele koyduğunda oluşan açılardan bazıları şekildeki gibidir. Buna göre x açısını soruyor. Şimdi arkadaşlar bunların toplamı bir kere 360 derece olmalı. Direkt bunu görürseniz 250, o zaman buna 110 deyip geçersiniz. Ama bunu göremezseniz hemen doğruda açıların temel yöntemlerini kullanacağız. Şuradan bir tane paralel çekiyorum. Şurası 60 dereceydi. 90 olması için 30 derece kalıyor buraya. Burası 50 dereceydi. 90 olması için 40 derece kalıyor. Şimdi bunu böyle uzatıyoruz. Şurayı da şöyle yaklaştıralım. 30 40 daha şurası 70. Burası 90, burası 90. 90 90 180 ise karşılıklı da burası 180 olmalı. 70 ise buraya 110 kaldı. Zaten ters açılardan x'in de 110 olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman cevabımız B seçeneği. 11. sorumuzda aynı renkteki doğru parçaları birbirine paralelmiş. O zaman şöyle kırmızıyı uzatayım. Hatta kırmızıyla çizeyim bunu ben. Kırmızıyı şöyle uzatalım. Bu kırmızıyla şu kırmızı birbirine paralel. Burası A ise hemen şurayı A olarak yazabilirim. Maviler de kendi içinde paralel. Hemen şuradaki maviyi de uzatalım. Şu maviyi şöyle uzatıyorum. Burası X ise burası X oldu. Burası da X oldu. Bu B de X oldu o zaman. B'nin X olduğunu kesinlikle söyleyebiliyoruz. Bir de şuradaki A ise şurası A diyelim. İki iç bir dış açıdan Y dediğimiz X ve A'nın toplamı. O zaman Y dediğimiz kesinlikle X'ten büyük. A ile Y kesinlikle eşit değil. Şimdi burada ne bulmuştuk biz? B ile X eşitti. Şimdi B ile X'e eşit desem de A ile Y eşit olmadığı için bu da yanlış. 2 ve 3 kesinlikle doğru. 12. sorumuzda şekildeki düzgün altıgen içerisine bir kare bir de düzgün beşgen yerleştirmiş. Buradaki verilen açılara göre alfayı soruyor. Ben burada zikzak kuralı yapmak istiyorum. Çünkü şu yukarıdaki ile alttakinin birbirine paralel olduğunu biliyorum. Yani şurada şöyle bir zikzak kuralı yapacağım.
Şuradaki açıyı bilmiyorum. Burası 70, burası 50. Yani sağ tarafa doğru bakanlar 120 artı bilmediğim bir açı var. Sol tarafa doğru bakanlar, şimdi beşgenlerde arkadaşlar iç açısı 108 dereceydi. Bunu bilmek gerekir. Burası 90 zaten. 108 ile 90'ı toplarsam 198 olur. Bunların eşit olması gerekir. Demek ki soru işareti olan yer 72, 78 derece geldi. Burayı 78 derece bulduysak şurası 90 ise komple 180 gelmesi için burada alfanın 78'i 90'a tamamlaması lazım. O zaman alfa açısı 12 derece gelmiş olur. Bu da C seçeneği. 13. sorumuzda şekil 1 ve şekil 2'de dikdörtgen şeklindeki şeritler kullanılarak sırasıyla 65 derece 110 derecelik açı modellenmiştir. Bu iki model şekil 1'de verilen parça üstte kalacak şekilde şekil 3'teki gibi yerleştirildiğinde X, Y açıları görülüyor. Bu ikisinin farkını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar ben genelde fark sorulduğu zaman bilinmeyenlerle uğraşmak yerine bir tanesine bir değer veriyorum. Zaten sonuç değişmez. Farkı her türlü aynı olacaktır. Mesela x ile başlamak istiyorum. Ben x'e 60 derece verirsem şurası 90, şuradaki açımız 30 derece olur. Şuradaki açımız 110 dereceydi, 140. Demek ki şuraya 40 derece kalır. Hemen şunu çiziyorum şöyle. Burası 40 derece ise ters açıdan şurası da 40 derece. Şunu da şöyle çizersem yöndeş açılardan şuradaki açımız da 40 derece. Zaten şu açımız 65 dereceydi. Buradan 2 iç 1 dıştan y'yi bulabilirim. 45 ile pardon 40 ile 65'i toplarsam y dediğimiz 105 gelmiş oluyor. Yani x yerine 60 koyarsam y 105 gelir. X'e farklı bir şey verirseniz de y değişecektir. Ama arasındaki fark şu an 105'ten 60'ı çıkartırsam 45 oluyorsa bu diğer durumlarda da her zaman 45 gelecektir. O zaman cevabımız C seçeneği diyorum. Bir tane daha deneyeyim. Ispatını da size yapmış olayım. Mesela ben x'e bu sefer 50 vermek istiyorum. O zaman şuradaki açımız 40 derece gelmiş olur. Burası 110 derece ise 150. Demek ki şuradaki açımıza 30 derece kalıyor. Hemen şunu çiziyorum. O zaman şurası ters açıdan 30 derece. Hemen şunu çiziyorum. Yöndeş açılardan burası 30 derece. Zaten şuradaki tepesi 65 dereceydi. Toplarsam bu sefer y'yi 95 derece buldum. Şimdi 95 dereceden 50'yi çıkartacağım. Gene gördüğünüz gibi her türlü 45 dereceyi elde ediyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. BA ile CD paralel olacak şekilde AD telinde BCD 50 dereceymiş.
Daha sonra telin EBA parçası E noktası açısı bozulmadan şekildeki gibi bükülmüş. BA üssü paraleldir CD olmuş. Yani bu gene onlara paralel olmuş. Buna göre demiş CEB üssü kaç derecedir? Öncelikle şuradaki açıyı bulmak lazım. 50 ise bu 130 derece. Hemen yazıyorum. Burası 130 derece. Şuradan bir paralel çekiyorum. Şurası o zaman 180'e tamamlarsam 50 derece oluyor. CEB istediğim şurası. Şimdi tamamı 130 dereceydi. O zaman şuradaki açıya x desem yanındaki açıyı 50 derece bulmuştuk. İkisini toplarsak 130 derece olacaksa aradığımız açı 80 derece diyebiliriz. 15. örneğimizde salıncağın AB ve CD çubukları birbirine paralel olacak biçimde eğildiğinde buradaki açılar olmuş. Buna göre x'i soruyor. Bunu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bunları böyle uzatırsınız. Şu şekilde M kuralından 70 10 ise şurası 80 gelir. 150'den şurası 30 derece gelir. O zaman 80 ile 30'u toplarsam 2 iç bir dış açıdan x'i 110 bulursunuz. Bu birinci yol. Buradan da yapılabilir. İsterseniz doğruda açıların genel yöntemlerini kullanırım derseniz şuradan bir paralel çekersiniz. Burası 70 derece olur. Geriye kaldı 80 derece. Aynı şekilde buradan da bir paralel çekerim derseniz şuraya 10 derece kalır Z kuralından. Burası 80 ise şurası da 100 derecedir. İkisini toplarsak 100 ve 10'u 110 derece buradan da bulmuş olursunuz. 16. sorumuzda şekil 1'de verilen üçgen biçimdeki kağıdın uç kısımlarından küçük parçalar kesilerek bu parçaların kırmızı, mavi, yeşil köşeleri parçaların birbiri üzerinde gelmeyecek biçimde düzlemsel bir yerde K noktasında birlik kesiştiriliyormuş. Yani şurada kırmızı, mavi, yeşil kesiştiriliyor. Şimdi biz biliyoruz ki bu üçgende bu üç açının toplamı 180 derece olmak zorunda toplasak. O zaman bu üçünün toplamı 180 derece ise bir de x, 2x ve x var. Yani 4x var. 4x'in toplamı da içerideki 180 ile beraber 360 dereceyi vermek zorunda. Tam açı 360 derece çünkü. Bunu karşıya atıyoruz. Buradan 4 tane x'in 180 olduğunu ve her bir x'in 45 derece olduğunu buluyoruz. Bize de x'i sormuş zaten. Cevabımız D seçeneği. 17. sorumuzda genel kuralları kullanırsak, yani şu sivri uçlardan paralel doğrular çekersek soruyu kolay bir şekilde çözebiliriz. Şimdi burası 100 derece ise toplamlarının 180 derece olduğunu bildiğimiz için şuraya 80 derece diyorum. Bu da yöndeş açı 100 derece yazabilirim. Aynı şekilde burası 130 ise toplamları 180 olması için buraya 50 derece diyorum. Şurası komple 180'di. 50, 80, 130 demek ki şuraya kaldı 50 derece.
Şimdi paralel çizgilerden oluşan defter sayfası üzerinde kırmızı renkli kenar uzunlukları eşit. Yani şu iki kırmızı eşit. Üçgen çizilmiştir. Mavi ve siyahları vermişti. Tamam. Buna göre sarıyı soruyor. Şimdi burası 50 ise tepedeki açı geriye kaldı 130. 130'u 2'ye bölersem 65, 65 olduğunu söyleyebilirim. O zaman şuraya kaldı 180 olması için 15 derece. Şimdi bu sarı yeri şöyle ters açıdan şuraya taşıyabilirim. Bu ikisi paralel olduğu için gene toplamlarının 180 olduğunu söyleyebilirim. 180'den 15 çıkartırsak 165 derece sarı açımız olur. Yani cevabımız E seçeneği. 18'e gelirsek A noktası dik, D noktası dik. Aradaki açı 70. X ve Y'yi vermiş bize. X ve Y dış açılarının toplamını soruyor. Burada bilinmeyenlerden de gidebilirsiniz. Açı vererek de gidebilirsiniz. Ben genelde açı vermeyi tercih ederim. Yani şuraya kafama göre bir açı veriyorum. Mesela 50 derece yazdım. 2 iç bir dış olduğu için 90 50 daha burası 140 oldu. 70 50 daha 120. Buraya kaldı 60. 2 iç bir dıştan Y de buradan 150 geldi. İkisini toplarsam 290 derece gelir. İstediğiniz her açıyı verdiğinizde arkadaşlar bunu sağlamak zorunda. Ben açı vermek istemiyorum diyorsanız o zaman şöyle gidebilirsiniz. Bilinmeyenlerden gideceğiz. Mesela buraya A diyorum. 2 iç bir dış olduğu için burası 90 artı A çıkmış olur. Şimdi şurası komple 180 olması gerektiği için 110 eksi A diyorum. 90 ile bunu toplarsak 200 eksi A olduğunu söyleyebilirim. İkisini toplayınca şurada A'ların gittiğini görüyorsunuz. 290 yani gene D seçeneği çıkmış olacak. 19. sorumuz gene bir yansıma sorusu. 20 ile gelen arkadaşlar yansıma kuralları gereği 20 ile gitmek zorunda. 2 iç bir dış açıysa şurası 80 derece. O zaman şöyle yansıdığı açı da 80 derece. 80 80 160 ise aradaki açımız 20 derecedir. Bize zaten alfayı soruyor. Cevabımız B seçeneği. 20'ye bakarsak eşit uzunluktaki iki doğrusal çubuk aralarındaki açı 40 derece olacak biçimde şekil 1'deki gibi ucuca birleştirilmiş. Daha sonra bu çubukların orta noktaları, dikkat edelim, orta noktaları kırıldı. Altta kalan parçalar saat yönünde şekil 2'deki gibi kırılma noktaları etrafında 42 ve 72 ve 46 derece döndürüldü. Şimdi bu 72 derece döndü şöyle. Bu ikisi eşitse açıları da şöyle eşit olduğunu söyleyebiliriz. İki tane açının toplamı 72 veriyorsa 2 iç bir dıştan burayı 36 bulduk.
Aynı şekilde burası 46 derece döndüyse o zaman şu ikisinin toplamı 46, her biri 23, 23 olduğunu söyleyebilirim. Bu ikizkenar çünkü. Burası komple 40 ise şuradaki açımız ne çıkacak ona bakalım. 40'tan 23 çıkartırsak 17 gelir. Bizden istediği şey şekil 2'de mavi renkli doğrusal iki çizgi arası açı. Yani şurasıyla burası arasındaki açıyı soruyorsa şöyle bakıyoruz. 36 ve 17 var. İkisinin toplamı 53 gelmiş olur. Bu da E seçeneği. Bu testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.